Efendim, e, bizlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ibadetleri hakkında e, izahat yapar mısınız efendim?
Hay hay, tabii. <clears throat> Bu Bismillahirrahmanirrahim. Siz o ayet-i kerime de okudunuz. Lakat kana lekum fi Resulillahi usvetun hasana diye ayet-i kerimeyi. Ve Kur'an-ı Kerim'de yine Yüce Allah ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun diyor. Yani onun için e, bu hususta da yani Yüce Allah diyor ki ben e, cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye, bana ibadet etsinler diye yarattım. Bu hususta da ve hatta yani e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatın her şubesinde bizim için en güzel örnektir. Ayet-i Kerime'de Yüce Allah nasıl diyor? لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ.
Evet. Evet.
Her konuda, hele hele ibadet. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Yüce Allah. Ve bunu görüyoruz hayatında. Hani insan hayret içinde kalır. Bir kere Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de ve tabii ki bu ayet-i kerime ben okudum. Mesela Yüce Allah başka bir yerde diyor ki وَاَقِمِ الصَّلَاةَ اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَلَذِكْرُ اللّٰهِ أَكْبَرُ وَاللّٰهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ. Ankabut suresinde. Yani e, akim-i salata, namaz kılacak. Çünkü namaz her türlü kötülükten, hayasızlıktan alıkoyar. وَلَذِكْرُ اللّٰهِ أَكْبَرُ. Allah'ı anmak gerçekten büyük bir şey diyor. Vallahu ya'lemu mâ tasna'un. Ve Allah Tebarek ve Teala biliyor, görüyor yaptıklarının hepsini. Bakın bu ayet-i kerimede de Yüce Allah diyor ki akimis salat. Birçok yerde yani şey diyor Yüce Allah namaz hakkında. Mesela bir arkadaş bana söyledi bunu. Dedi ki efendim Kur'an-ı Kerim'de akimus salata yirmi kere geçer. Yani bu kelime olarak. Akamus salata on kere geçer. Yukimune salata yedi kere geçer. Yani en çok emir Önce namazdır. Namaz kılın diyor. Vaatu zekatı sonra tabii ki Allah yolunda infak, Allah yolunda harcamak manasında. Mal harcamak daha doğrusu diyelim yani. Ve bunu. Ama ilk olarak Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'inde siz okuduğunuz zaman da bunu anlıyorsunuz ki Allah, Yüce Allah sık sık söylüyor. Mesela aynı zamanda emir veriyor. Hafizu ale salavat ve salatul vusta. Diyor ki namaz namazı koruyun. Çünkü namaz namaza hem dış bakımından saldırı var hem iç bakımdan. Dış bakımdan şeytandan geliyor. Karıştırıyor namazları. İç bakımdan ise insanın kendi nefsi bile müdahale ediyor ve giriyor yani. Ve karıştırıyor. Onun için Yüce Allah'tan dua etmek lazım aynı zamanda. Ve bunu da Yüce Allah İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn Fatih suresinde bize öğretti. Ki namaz kılarken deyin. Allah'ım namaz kılıyorum ama benim dikkatim dağılıyor sağa sola. Ve hele hele teheccüd namazı için insan daha çok şey oluyor. Dua için de e, vakit buluyor. Ve öyle bir an geliyor ki artık insan dalıyor. Tam manasıyla. Hatta Kur'an-ı Kerim'de başka bir yerde diyor ki Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah ve ikamis salati ve itaiz zekat. Yehafuna yevmen tetekallabu fihil kulubu vel absar. E, hiçbir ticaret, alışveriş erkek olan kimse. Yani burada erkek kelimesi yani güçlü olan manasında, manevi bakımdan olan kimse. Onu Allah'ın zikrinden ve ikamı namazından hiçbir şey, ne ticaret, ne alışveriş, ne başka bir şey alıkoyamaz diyor. Sonra daha nice yerlerde Kur'an-ı Kerim'de bu hususta yani namaz için çok şeyler Yüce Allah diyor. Ve namazı da biraz önce dediğimiz gibi ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim için bu hususta da çok büyük bir örnek. Hakikaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce onun nasihatleri var. Ben onu da arz etmek istiyorum. Sahabe-i kiram Rizvanullah aleyhim ona, onlara nasihat ederken beş vakit namaz için camiye geleceksiniz diyor ve diyor ki mesela evinizin kapısının önünden Bir ırmak geçerse ve beş kere orada yıkanırsan hal yapka min darani, diyor ki hiç kir pas kalır mı insan? Kalmaz. Sahabe-i kiram dedi. İşte aynı şekilde beş vakit e, e, için e, namaza gelirsen, camiye gelirsen, o zaman manevi kir pas, e, kir kalmaz, pas kalmaz. Bir de aynı zamanda biz yan yana, bugünlerde tabii yan yana duramıyoruz bu e, şeyden dolayı, e, koronadan dolayı. Ama normal olarak namazda biz omuz omuza e, kalıyoruz, birlikte kalıyoruz. Zengin olsun, fakir olsun, ne güzel. Kardeş kardeş olarak kalıyoruz. Neyse, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neler neler. Ve mesela bir yerde <clears throat> sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki teheccüd namazı içinde şey yapıyor. Ve kendisi hatta hangi ne şey olursa, hatta bakın Uhud Savaşı'nda şey oldu. Çok yara, yara bere. Ama akşam her taraf yara. Ve Hazreti Bilal Allahu Ekber, Allahu Ekber deyince Hazreti Ayşe diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o sargılarla birlikte cami namaz kıldı. Ve <clears throat> hatta Hazreti Ayşe diyor ki ben bir gece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şey baktım geceleyin kalktı. Böyle Cennet-ül Baki'ye doğru. Evvela ben zannettim başka bir hanımın e, evine gidiyor herhalde. Sonra öyle ayaklarının ucuna böyle basa basa ben arkasından koştum. Bir de gideyim de Cennet-ül Baki'de bir kabristan. Öyle bir tepede yüksek bir yerde secde kapandı. Ve şöyle söylüyor. Allahümme secde ruhi ve sana. Ey Allah'ım benim ruhum da sana secde. Ey Allah'ım benim vücudumun her zerresi sana secde. Hatta Hazreti Ayşe diyor ki kışın bazen ayak şöyle top, topları biliyorsunuz çatlar böyle köylerde bunu görüyoruz. Büyük köylerde bunu görmüyoruz ama köylerde ben de gördüm. Bizim şeylerimizde öyle köyde olur. Diyor ki o kadar uzun teheccüd namazında kalırdı ki bazen ayak topları böyle kan içinde kalır. Çatlar. Ben silerdim, bir ağlardım. Niye o kadar uzun uzun diyor. Ve dedi Ayşe ben Allah'a o kadar lütfettim.
Ya Resulullah, ben şöyle derdim. Lima tasna'u haza ya Resulullah ve kad gafarallahu leke ma taqaddama min zambika ve ma ta'akhkhar. Ya Resulullah niye o kadar uzun uzun namazda kılıyorsun? Bakın ayaklarının topukları, topukları hep çatlamış, kan akıyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, Afala ahubbu an akuna abden şekura. Ayşe bak, bütün dünyayı bırakıp da Kur'an-ı Kerim'i bana indirdi. Ve hala indirmeye devam ediyor. Ben onun şükreden kullarından olmayayım. Vesaire vesaire. Hatta <clears throat> biliyorsunuz bir yerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ اِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبُّ. Yani Yüce Allah bunu söylüyor diyor. Kendisi şöyle söylüyor. Ki Allah Tebarek ve Teala şöyle diyor. Ki benim kulum bana navafile, yani nafile namaz ile bana yaklaşınca yaklaşır, yaklaşır, yaklaşır. Feyza ahbabtu kuntuhu e, diyor ki sem'ahullezi yesma'u bihi ve basarahullezi yubsiru bihi ve yedehulleti yabtişu biha ve riclehulleti yemşu biha ve in sâleni âteytuhu ve in istezâ la'uizenne. Diyor ki ma yezalu abdi yetekarrabu ileyye bin nevafil. Nafile namaz ile çünkü Allah Tebarek ve Teala diyor bu. Bu hadis-i kutsi. Yani hatta uhibbuhu, ben kulumu seviyorum, sevmeye başladım. O dereceye kadar ki onun kulağını oluyorum, onun gözü oluyorum, onun eli oluyorum vesaire vesaire. Ve onun isteklerini ben yerine getiririm diyor Yüce Allah. Hatta Hazreti Ayşe diyor ki hele hele Ramazan'da İzâ dakhalel aşrul âhir ahyel leyle ve aykaza a'le ve şedde mizan. Ve Ramazan'ın son şey on günde de hele itikaf için. İtikaf kelimesi şey gelince aklıma geldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsun mağaraya giderdi. Hira mağarasında ibadet. Ve aynı zamanda peygamber olduktan sonra evinde de çok uzun uzun ibadet eder. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de de bunu söylüyor. İnne rabbaka ya'lemu enneke takumu adna min sulusayl leyli ve nisfuhu ve sulusahu ve ta'ifatun minellezine ma'aka vallahu yukaddiru leyle ve nehara.
Diyor ki Allah Tebarek ve Teala diyor sen ve senin yanındaki bazı ashabın diyor gece yarısından sonra ibadet için kalk, kalkıyor. Ve Peygamber Efendimiz yani Muzammil suresi de sanki teheccüd namazı içindir. Ya eyyuhel muzammil kumil leyla illa kalilen nisfahu av inkus minhu kalilen av zid aleyh ve rattilil Kur'an tertila. İnna sanulki aleyke kavlen sakila. İnna nâşiyetel leyli hiye eşeddu vat'an ve akvamu kîlâ. Vesaire. Yüce Allah ne güzel söylüyor teheccüd namazı. Ki inne nâşiyetel leyli, geceleyin kalkıp da ibadet etmek bu <clears throat> yani insan şeysin nefsini ayaklarının altında almak gibidir. Vesaire vesaire. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geceleyin kalkar ibadet eder. Beş vakit namaz o ayrı ve ashab-ı kiram Rızvanullah aleyhim da hep söyler. Onları nasihat eder ki beyler namaza gelin beş vakit cami, hatta bakın şu kelime o kadar hoşuma gider ki bir kere dedi ki nasihat eder ki kurratu ayni fis salat. Namaz gözümün nurudur. Hazreti Huzeyfe bin Yaman diyor ki bazen ge geceleyin namaza başlarken diyor ki Allahu Ekber zul cebrutu vel melekutu vel kibriyâ vel azma. Subhanallah. Ne güzel. Yani onu tercüme etmek, Türkçe çevirmek de şeyime gidiyor ki Allahu Ekber zul cebrutu vel melekutu vel kibriyâ vel azma e diyerek yani Allah'ın büyüktür, yücedir, yücedir, yücedir vesaire. Ve <clears throat> yani şeyden sonra bakın mesela Bedir Savaşı daha başlamadan önce bir çadırda secdededir Peygamber Efendimiz. İki rekat namaz kılmıştı belki gibi. Dua etmek için orada. Hazreti Ebu Bakır da yanında bekliyor. Ve secdede şöyle diyor. Ey Allah'ım intihalik hazil isabata len tevbete. Ey Allah'ım bu, bu çadır dışında bu meydanda üç yüz kişi var. üç yüz oldu. üç diyelim neyse. Hepsini getirdim. Ama eğer hepsi ölürse bu savaşta Demiyor ki onların kadınları dul kalacak, çocukları yetim kalacak, öksüz kalacak. Hayır. Len tu'bede fil ardı. Bu ülkede Allah sana kim ibadet? Yani kahrolduğu şeye bak. Ey Allah'ım hepsi ölürse üzüldüğü şeye bak. Ey Allah'ım bu ülkede sana kim kulluk etti? Sana kim ibadet? Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ibadet o kadar uzun uzun bazı şeyler insan hayret içinde kalır. Ve salat kelimesi nasıl ki salat kelimesinin içinde biz namaz diyoruz Türkçe'de, Farsça'da da namazdır ama Arapça'da salat yanmak mana. Aynı yani bu salat kelimesinin içinde mevcuttur namaz nasıl olmalı? Hani dediğim gibi salat manası e, yanmak manası. Yani insanın ruhu ve vücudu bir arada. İnsanın ruhu adeta yanar böyle. Nasıl ki ben biraz önce anlattım ben size Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdedeyken Cennetul Baki'de Hazreti Ayşe diyor ki وَلَهُ صَوْتُ الْمِرْجَلَ Tencere kaynarcasına onun göğsünden ses geliyor. İşte namaz budur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeysi. Yani bizim için bu hususta bakın biz namaz kılıyoruz. Dikkatimiz dağılıyor. Dua etmek lazım. Ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem namazına bakmak. Nasıl dua eder? Allahümme a'inni ala zikrika ve şükrika ve husni ibadetika. Ey Allah'ım bana lütfeyle. Zik ala zikrika. Düşünebiliyor musun? Ki ben sana zikredeyim, sana şükredeyim, sana, sana güzel ibadet eden bir insan. Vesaire. Bu şekilde. Hatta bir sahabi hayret içinde kalıyorum. Diyor ki An İbn Abbas'ın kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ kâma minel leyli yetehaccedu. Geceleyen teheccüd namazı için kalktığı zaman bakın e, Hazreti İbn Abbas şöyle rivayet ediyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün beraber idik. Dedi Allahümme lekel hamdu ente kayyumus semavati vel ard ve men fihin ve lekel hamdu ente nurus semavati vel ard. Daha namaz başlamadı. Düşünebiliyor musunuz?
ve men fihinne ve lekel hamdu ente melikus semavati vel ardı ve men ve lekel hamdu entel hakku vaadukal hakku ve likauka hakkun ve kavluka hakkun vel cennetu hakkun vel naru hakkun vel nebiyyunu hakkun ve Muhammedun hakkun. Düşünebiliyor musun bakın? Muhammedun hakkun ve saatu hakkun. Allahümme leke aslamtu ve bika ve aleyke ve tevekkeltu vesaire uzun uzun ve daha ve en sonunda diyor La ilahe illa anta ve la ilahe gayruk ve Allahu Ekber diye gelen bir gün Hazreti <clears throat> e, İbn Ömer diyor ki öğle namazı veyahut da ikindi namazı için Allahu Ekber diye Medine'de zaten başlangıçta bir veya iki saf olurdu. Böyle Allahu Ekber dedi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ben arkaya baktım. Biri var orada. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in namazlarının etkileri acayip bir şekilde. Hem kendisi için hem çevredeki insanlar için. Onu demek istiyorum. Allahu Ekber deyince Hazreti İbn Ömer diyor ki arkaya baktım bir yabancı. Herhalde yan köylerden, yani Medine'nin dışındaki köylerden biri. Müslüman tabii. Peygamber Efendimiz Allahu Ekber deyince dedi Allahu Ekber kabiren velhamdülillahi kesiren ve subhanallahi bukreten ve Allahu Ekber diye durdu. Manası bu. Allahu Ekber kabiren, Yüce Allah büyüktür. Velhamdülillahi kesiren. Allah hamdolsun. Bol bol yani ben hamd etmek istiyorum. Ve sabah akşam ona ibadet etmek istiyorum. Allahu Ekber diye durdu o da ibadet etti. Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani imam olarak selamun aleyküm deyince işaret etti beyler. Siz oturun biraz. Sahabe-i kiram diyor. Biz oturduk. Peygamber Efendimiz dedi ki biraz önce ben namazdayken Allahu Ekber dedim ve biri dedi Allahu Ekber kabiren velhamdülillah kasiren ve subhanallahi bukreten var. Kim söyledi bunu? O genç utandı. Aşağı baktı, aynı zamanda da korktu. Acaba ben bir hata mı yaptım? Peygamber Efendimiz üçüncü kere söyleyince bu ayağa kalktı ve korka korka biraz Ya Resulallah ben söyledim.
Ah dedi, müjdeler olsun sana evlat. Sen bunu deyince keşf olarak Yüce Allah bana gösterdi ki göğe kadar kapılar tek tek açıldı. Sen dedin ya Allahu Ekber kabiren velhamdülillahi kasiren ve subhanallahi bukreten. <clears throat> Ben dedim yani Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ibadeti o kadar tek. O kapılar tek tek açıldı.
Evet.
Ve sana müjdeler olsun ve çok da sevindim. Mesih-i Maud aleyhissalatu vesselam onun için söylüyor. Ya kalbi yazkur rahmeda eynel huda mufnil ada badrun munirun zahirun fi kulli vasfin umta ma in ra'ayna mislehu linnaimina musahida el Mustafa vel Muctaba vel Muqtada vel Mustafa. Ne güzel Arapça olsun, Farsça olsun, şeyler olsun. Onun için söylüyor kendisi. Derdilam coşat sanayı servere. Anke dar hubi ne dağılır. Anke canış aşıke yâr-ı ezel. Anke ruhuş vasılı. Ki Muhammed gönlüm coşuyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu.
Şey överken.
Evet.
Anke dar hubi ne dağılır. İyilikte hiçbir onun benzeri yoktu. Onun gibisi yoktu. Onun ruhu da kendisi de Allah Tebarek ve Teala aşık ediyor kendisi. Bir şey diyor. Anki an çırağış dağud hak kaştâbet. Ne hatar ne gamze bağdıysa. Yüce Allah kendisine öyle bir lamba ihsan etmişti ki o lamba hiçbir kasırgadan dolayı, hiçbir kasırgadan korkmadı. Çünkü Yüce Allah onun şeysini verdi kendisine.
Evet.
Ve uzun uzun Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi şeysinde söyler. Bir yerde diyor <clears throat> Cano dilem fidahu cemal Muhammed. Hakam nisar şeytan. Neler neler söyledi. Urduca olsun, Farsça olsun.
Evet.
Mirza Gulam Ahmed Kadiyani, yani Müslüman Ahmedi.
Efendim Doktor Abdülgaffarhan Bey, selamun aleyküm. Efendim şimdi sırada e, Seyyidina Hazreti Emir el Müminin konuşuyordunuz.
Efendim,
Sizin sözünüzü kesmek zorunda kaldım. Belki söylemek istediğiniz birkaç cümle daha vardır. Buyurun efendim.
bu son olarak ben şunu söyledim yani ama bu hususta çok yani şeyler de e, biz çünkü namaz Biliyorsunuz ki Kur'an-ı Kerim de diyor ki İnne salate tenha anil fahşai vel munkar ve le zikrullahi ekber. Bunu yani namaz her türlü hayasızlıktan, kötülükten korur. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramın içinde ve Raşid kardeşimiz de ashab-ı kiramdan çok güzel bir şekilde anlattı onların şeylerini, vasıflarını anlattı. Ve, ve yani namazları acayip bir şekilde. Kendisi de yani Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kendisi de ashab-ı kiram da öyle aynı şekilde. Ve namaz biliyor musunuz? Hatta savaş, ben zannediyordum eskiden ki savaş esnasında belki namaz şeydir, muaftır. Yüce Allah diyor ki savaş, hayır. Savaş esnasında bile namaz kılmak şarttır. Yani bir ara oluyor bazı savaşlar arasında. Yüce Allah Nisa suresinde diyor فَاِذَا كُنْتَ ف۪يهِمْ فَاَقِمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ. Ey Habib, Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem, sen onlarla birlikte eğer sen o zaman namaz kıldır diyor. Hatta diyor ki bazı kişiler arkada dursun, silah ellerinde olsun. Kimse saldırıya geçmesin. Yani namazın önemi oradan gel, ileri geliyor. Yani hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, güzel örneği Usvatun Hasana, onu anlatmaya çalışıyorum. Hem de aynı zamanda namaz çok önemli.
Evet.
Kötülüklerden, e, yani şerlerden, hayasızlıktan, her türlü kötülükten. Bazı kimseler diyorlar efendim, bazı kimseler namaz da kılıyor, kötülük de yapıyor. Neden? Çünkü namazları sadece vücud ile, dil iledir. Ruh ile değil. Namaz hem ruh hem vücut birlikte olacak. Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Kannaka terâhu. Namazdayken sanki Yüce Allah'ı görüyormuşsun gibi. فَاِنْ لَمْ تَرَاهُ فَاِنَّهُ يَرَاكَ. Hiç olmazsa şunu düşün. Bakın ne güzel nasihat ediyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Düşün ki Yüce Allah seni şu anda görüyor. Hani Kur'an-ı Kerim'de de birçok yerde kumu lillahi kanitin veyahut da başka nasihatler bulunuyor Yüce Allah. Yani demek istiyorum Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim için en büyük örnektir namazda. Teheccüd namazı olsun, nafile namazı olsun, beş vakit namazı olsun.
Cemaat ile yani camiye giderek, tabii bugünlerde zor bu koronadan dolayı ama ben normal olarak diyorum. Bütün erkeklerin gidip de cemaat ile namaz kılmaları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah'ın emridir. Ve bunu fiilen bize gösterdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Safları böyle yapacaksınız. Şöyle omuz omuza duracaksınız. Hatta bir yerde diyor ki eğer saflarınız eğriyse gönülleriniz eğrilir yani. Onun için vesaire vesaire. Ben bilhassa bugünlerde biliyorsun Rabiul Evvel Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili toplantılar oluyor bu ayda. Onun için dedim ki ben, biz de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedelim.
Evet.
Mesih-i Maud aleyhissalatu vesselam kendi eserlerinde muazzam bir şekilde onun şiirlerini size okudum. Duamız şu, Yüce Allah bize de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıldığı namazlar gibi namazlar ihsan etsin Yüce Allah.